Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir iki gün önce incelediğimiz Metaverse coinleri Bloktopia, Sin City, Mana ve Sand'ı incelemiştik. Bunun devamı niteliğinde bir video olacak bu video. Hem benim incelemem gereken coinlerden oluşuyor hem de sizlerin benim incelememi istediğiniz coinlerden oluşuyor arkadaşlar. Twitter ve Telegram hesaplarımda sizlere sormuştum Metaverse, N F T ve Web üç projeleri, yani takip ettiğiniz, incelememi istediğiniz coinler var ise bana bildirin diye. Sizler de bildirdiniz. Sizler de Twitter ve Telegram hesaplarımı takip ederek etkileşimlerden, grafik paylaşımlarından ve avantajlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında linkleri mevcut olacak. Öncelikle CoinMarketCap'e giriş yapalım. CoinMarketCap'e giriş yaptıktan sonra kısa bir göz atacağız Bitcoin'e ve marketin durumuna. Ondan sonra hızlı hızlı bir şekilde coinlerimizi incelemeye geçeceğiz. Bugün altı adet coin inceleyeceğim. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Market Cap'e baktığımda Market Cap'in iki trilyon altı yüz yirmi iki milyar dolar olduğunu görebiliyorum. Bitcoin dominansı trading verilerine göre yüzde kırk üçlerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise elli sekiz bin sekiz yüz kırk dolardan işlem görüyor. Grafiğine baktığımızda ise Bitcoin'in elli dokuz bin beş yüz direncini geçtiğini göremiyoruz. Göremediğimiz için de dirence çarpıp tekrardan aşağı yönlü bir ivme sergilemiş durumda. Yani elli sekiz bin yedi yüz ellilerde şu anda güncel fiyat olarak arkadaşlar. Nokta atışı olarak elli beş bin beş yüzden sekeceğini zaten tahmin etmiştik. elli beş bin beş yüzü iğneledikten sonra altmış bine doğru tekrardan yol aldı ve elli dokuz bin beş yüz direncini geçemediği için de şu anda ufak bir geri çekilme süreci yaşıyor. Tekrardan altmış iki bin dolarlara doğru yol almak istiyorsa öncelikle elli dokuz bin beş yüz direncinin üzerinde kalması gerekiyor günlükte arkadaşlar. O yüzden bu grafiği de takip etmenizde fayda var. CoinMarketCap'e giriş yaparak inceleyeceğimiz ilk coin olan Alienverse'i inceleyelim. T L M şu anda sıfır nokta kırk iki dolardan işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise bir milyar doların üzerinde. Şu anda dolaşımına baktığımızda bir milyarın altında olduğunu görebiliyoruz T L M'nin. Bu da fiyatlama potansiyeli olabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Altcoin sepetimizde bulunan bir coin'di. sıfır nokta yirmi bir centten altcoin sepetimizde bulunuyordu. Ben daha avantajlı fiyatlardan alma şansına sahiptim T L M'yi. O yüzden benim için güzel karlar şu anda elde edilmiş durumda. sıfır nokta yirmi bir dolardan altcoin sepetimizden de eklediğimizi varsayar isek şu anda yüzde yüzden daha fazla bir kar elde etmiş durumdalar bir ay içerisinde Alienverse'e yatırım yapan yatırımcılar. Grafiğini açtığımızda ise daha önceden incelemişiz ve yükselme potansiyelini sizlere grafik üzerinde göstermişim. Hemen geçmiş grafiğe baktığımda ise ne anlatmak istemişim burada sizlere arkadaşlar. Yükselme potansiyelinin olduğunu ve asıl yükselişin sıfır nokta otuz beşin üzerinde geleceğini söylemişim arkadaşlar ve o mumu da yakalamışız günlükte. Sıfır nokta otuz beşin üzerinde kalması durumunda sıfır nokta kırk ikilere hatta kırk beşlere kadar iğnelediğini görebiliriz arkadaşlar. Hızlı bir mum gelmiş. Bu mumlar devam eder mi? Hemen grafiğe baktığımızda buranın da önemli bir direnç noktası olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Bu direnç noktasını geçmesi durumunda, yani hemen burayı sizler için alayım daha net bir şekilde görün. sıfır nokta kırk iki direncinin yukarısında kalır ise hedeflerimiz eskisi gibi bir dolar olacaktır. bir dolar beklenebilir ama beklemeyen arkadaşlar için bu kar noktaları da oldukça güzel kar noktaları olduğunu söyleyebilirim. Mesela şu anda direnç noktasında çok yüksek miktarda kar elde etmiş arkadaşlar ve kar seviyesi yeterli seviyeye ulaşmış arkadaşlar var ise karlarını alabilirler. Mesela ben bin dolar yatırmışımdır, sen on bin dolar yatırmışsındır veya yüz bin dolar yatırmışsındır. yüzde yüz senin için çok güzel bir kar oranıdır. Ama ben bin dolar yatırdığım için mesela yüzde yüz benim için oldukça yeterli bir kar oranı değildir arkadaşlar. Oran ve orantısını yatırmış olduğunuz miktara göre ayarlayabilirsiniz. Kesinlikle ben bir dolara çıkacak diye bir şey demiyorum. Mesela ben bir dolar hedefimi bekliyorum ama sen beklemeyebilirsin. Kar seviyesi senin için yeterliyse. Coinlerimizi hızlı hızlı incelemeye devam edelim. Şu anda Star Atlas'ı inceliyoruz arkadaşlar. sıfır nokta on altı centten işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise altmış milyona yakın olduğunu görebiliyoruz. Altcoin sepetimizde ise on centlerden vermiştik. Şu anda grafiğine de baktığımızda ise yüzde yüze yaklaştığını ve ondan sonra bir geri çekilme geldiğini görebiliyoruz. Arkadaşlar şu anda bir toparlama sürecinde ve tekrardan yükseliş trendine girmiş gibi gözüküyor. sıfır nokta on altı ile işlem görmesi durumunda yüzde altmış bir şekilde altcoin sepetimizde karda olduğunu söyleyebiliriz bu coin'in arkadaşlar. Atlas'ın grafiğine baktığımızda yine geçmiş grafiklerden çizmiş olduğumuz bir önceki videolardan anlattığımız grafik mevcutmuş arkadaşlar. Hemen tekrardan bunu da bir yorumlamaya, son güncel durumuna bakmaya devam edelim. Baktığımızda ise bir W formasyonu görebiliyoruz ve bu W formasyonunun üzerinde kalması durumunda yükselişin geleceğini zaten söylemişiz arkadaşlar ve hedefleri belirtmişiz. Yükseliş gelmiş, yükseliş yüzde yüze kadar yaklaştıktan sonra bir geri çekilme yaşamış. Şu anda tekrardan bir yükseliş trendine girmiş gibi gözüküyor. Bu yükselişin nereye kadar gideceğini hep birlikte göreceğiz. Hedeflerimiz büyük olduğu için yirmi yirmi beş sentler yatırım miktarlarına göre kar alınabilir noktalar. İlk hedef olarak zaten yirmi beş senti belirlemişiz Atlas'ta arkadaşlar. yirmi beş senti geldikten sonra artık yirmi beş sentin üzerinde yeterli kar seviyesine ulaşan arkadaşlar için kademeli satışlar gerçekleştirilebilir. Ama büyük hedef isteyen arkadaşlar için ise Atlas bir dolara doğru gitme ihtimali olabilir. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi ise geçelim diğer coin'imizi incelemeye. İnceleyeceğimiz bir sonraki coin ise Alice coin arkadaşlar. Şu anda yirmi iki dolar civarı işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise yüzde elli yedi artarak yedi yüz yirmi milyon dolara çıkmış durumda. Grafiğine baktığımızda ise bir yükseliş trendinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen detaylı bir şekilde grafiğini açtığımızda yine eski videolardan canlı canlı çizdiğimiz ve incelediğimiz grafik mevcut. Hemen bu grafiğin de son durumuna baktığımızda coin'imizin hedefine bir bir ulaştığını ve hedefimize gelmeye çok yaklaştığını görebilirsiniz arkadaşlar buradaki noktadan. Evet, çizdiğimizde yaklaşık herhalde on dört dolarlar civarıymış. on dört dolarlar civarında, yirmi iki dolarlar civarına, yani belirtmiş olduğumuz hedefe doğru ilerlemeye, koşmaya devam etmiş. Bu hedefimiz ise yirmi dört yirmi beş dolar civarı bir hedef koymuşuz. Bu yirmi dört yirmi beş dolarlara oldukça yaklaştığı için artık kar alımları gerçekleştirilebilir bu coin'den. Bu coin nereye kadar yükselir diye sorarsanız hemen tekrardan baktığımızda arkadaşlar Dolaşımı otuz milyon. otuz milyon olduğu için eğer güzel hacim girmesi durumunda ve market cap'teki sıralamasının artması, yani ilk ellilere doğru ilerlemesi durumunda çok güzel fiyatlamalar yaşayabilir. elli dolarlar yüz dolarlar arası gelebilir bu coin'de arkadaşlar. Ama kar seviyesi yeterli olur ise sizler için bu bölgelerde inanılmaz güzel kar alım seviyeleri. Neden? Çünkü bu seviyelerden daha önceden düştüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden de yirmi dolarlara çıktığını ve yirmi dolar civarından çok kez geri çekildiğini görebiliyoruz. O yüzden kar alım bölgesi olduğunu söyleyebilirim. yirmi iki dolar civarında arkadaşlar. yirmi iki yirmi beş dolar güzel kar alım bölgeleri bunun üzerinde kalması durumunda ve içeri girecek güzel hacimlerle birlikte ileri doğru gitme eğilimi gösterecektir arkadaşlar bu coin. Ama benim için bana sorarsanız yedi dolarlardan alan, altı dolarlardan alan, hatta dört dolarlardan bile alan arkadaşlarımız var. Burada görebilirsiniz. Çünkü dört dolarlara kadar düştü bu coin ve bu dört dolarlardan yedi dolarlardan biz aslında alımlarımızı gerçekleştirdik. Oldukça güzel bir kar seviyesindeyiz. Bu güzel kar seviyesinde değerlendirmemiz gerekiyor ilk alım bölgesinden arkadaşlar. O yüzden riske veya fanteziye gerek yok. Çok güzel kar alım bölgesi olduğunu söyleyebilirim buradaki bölgenin. Buranın üzerinde kalması durumunda tabii ki de bekleyebilirsiniz. Eğer sizin kaybedecek bir şeyiniz yoksa ben beklemek istiyorum derseniz karar tamamen size ait. Kimseye alım veya satım tavsiyesi vermiyoruz. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece teknik analiz üzerinden gidebilecek veya çekilebilecek noktaları sizlere anlatmaya çalışıyorum. İnceleyeceğimiz bir sonraki coin ise yine sizlerin istediği A C K coin arkadaşlar. bir nokta otuz beş dolardan şu anda işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacminin ise bir milyonun altında olduğunu görebiliyoruz. Dolaşımı ise beş buçuk milyonun bir tık üzerinde arkadaşlar. Bu coin'in gidecek yolu daha çok var. Çünkü yeni bir coin, yeni çıkmış bir coin ve ilerleme ihtimali olacaktır. Grafiğine baktığımızda bir düşüş trendinde olduğunu görebiliyoruz. Bu düşüş trendinin kırılımı ile birlikte yine güzel yerlere gelecektir arkadaşlar. İlk önemli noktası ise iki nokta kırk sentler. iki nokta kırkları geçtikten sonra A T H noktasını yakalayacaktır. Yani dört dolarlara doğru gitme ihtimali olacaktır bu coin'in. Hedefimi sorarsanız benim bu coin'deki hedefim on dolar arkadaşlar. on dolarları yakaladığında artık satım işlemlerine geçebilirim ben bu coin'de. Bu coin'i sizlerin takip etmesi için daha önceki videolarımda vermiştim ve takip almanız gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. bir nokta yirmi dolar civarlarından alımlarımı gerçekleştirdim. Yapmış olduğum alımlarla birlikte hedeflerimi bekliyorum arkadaşlar. Bu ve bu tarz potansiyel olan ve yükselebilecek coin'leri takip listenize almanızı ve güzel düşüşler yakaladıktan sonra ufak ufak parçalı şekilde eklemeniz sizin yararınız olur arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir coin'e all-in şekilde girmiyoruz. Her coin'e parçalı şekilde ve canımızın acımayacağı miktarlarda alımlarımızı gerçekleştiriyoruz. İnceleyeceğimiz bir sonraki coin yine sizlerin istediği Starlink arkadaşlar. Starlink'e baktığımda şu anda sıfır nokta dört sıfır altmış dokuzdan işlem görüyor. Grafiğinde baktığımda ise oldukça güzel bir akümüle süreci geçirdiğini, bu akümüle sürecinden sonra yaklaşık altı x yaptığını ve ondan sonra tekrardan akümüle süreci, akümüle sürecinden sonra tekrardan bir yükseliş ve tekrardan akümüle süreci, yani geri çekilme süreci yaşanabilir bu coin'de arkadaşlar. Bu geri çekilme süreci nereye kadar biter? Yani eski grafiğine baktığımızda altıdan başlamış, üç buçukta bitmiş varsayıyoruz. yediden başlayıp bu sefer dörtlere kadar geri çekilme ihtimali olabilir bu coin'in ama dörtlerden sonra tekrardan bir yüksek mum gelmesiyle yeni A T H'ını kırabilir. Yani yolu olabilecek coin'ler arasında yerini alıyor. Kısacası bunu söyleyebilirim ama alım noktası olarak grafik üzerinde iyi değerlendirmeniz, iyi takip etmeniz gerekiyor. Anlatmak istediğim bu aslında. yirmi dört saatlik işlem hacminin ise altmış bir milyonun üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Hemen hangi marketlerde yer alıyor baktığımızda ise Binance'da olmamasına rağmen güzel bir işlem hacminin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Starlink'in şu anda maksimum supply'ına baktığımda ise on trilyon olduğunu görebiliyorum. Oldukça yüksek bir maksimum supply'e sahip. Dolaşımı ise yüzde yüzmüş. yüzde yüze ulaştığını da görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden yükselme potansiyeli olabilecek. Yani yükselme potansiyeli olabilecek coinler arasında yerini alıyor. Çünkü bundan sonra piyasaya coin süremezler. Zaten yüzde yüzü piyasada olduğunu söyleyebiliriz. Yine de alım yapmak isteyen arkadaşlar varsa parçalı şekilde alımlarını gerçekleştirmeleri onların yararına olacaktır. Şimdi ise son coin'imizi incelemeye geçelim. İnceleyeceğimiz son coin ise R A K arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır yetmiş dörtten işlem görüyor. Oldukça güzel bir kazanç sağlamıştık biz R A K'dan ve ondan sonra bir düzeltme geldi ve eski seviyelerine kadar geri çekildiğini görebilirsiniz. Bir düzeltme yaptı arkadaşlar tepe seviyesinden. Bu düzeltmeden sonra artık yavaş yavaş tekrardan akümüle sürecine girerek alımlar gerçekleştirilebilir gibi duruyor. Baktığımızda ise yirmi dört saatlik işlem hacminin iki yüz yetmiş beş milyonlara ulaşabileceğini görüyoruz. Hangi marketlerde olduğuna baktığımızda yine Binance borsasında olmamasına rağmen oldukça güzel bir işlem hacmine sahip olduğunu söyleyebilirim bu coin'in arkadaşlar. Raka'nın internet sitesine girdiğimizde N F T'ye adım attığını görebiliyoruz. Yani N F T platformlarını oluşturup aktif ettiler. Buradaki market kısmına tıkladığımızda N F T platformuna bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir adım oldu bu proje için. Evet, gerçekten güzel ilerlediğini söyleyebilirim Raka'nın ama çok uygun fiyatlardan alan arkadaşlar olduğu için fiyatlar hızlı dalgalanma ihtimali de yüksek olacaktır arkadaşlar. Bu ve bu tarz projelere her zaman çekimser yaklaşın. Asla paranızın tamamıyla değil, çok ufak kısmıyla, yani canınızın acımayacağı yüzde beşlik yüzde onluk dilimleriyle bu tarz projelere girişlerinizi yapmanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü baktığımızda yükselme potansiyeli olan projeler arasında yerini alıyor ama çok diplerden de uzun süre toplayan arkadaşlar olduğu için A T H'ını yaptığın zaman tekrardan dibe vurma olasılığı da oldukça yüksek olacaktır. Bunu da göz ardı etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yatırımlarınızı da buna göre yapmanız gerekiyor. Yani çok diplerden toplayan arkadaşlar olduğu için tepelere çıktığında da çok yüklü satışlar geldiğinde sizi terste bırakabilirler. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var bu ve bu tarz projelerde. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.